Arkadaşlar, bugüne kadar incelediğiniz ya da izlediğiniz bütün akıllı saatleri unutun. Neden mi? Şu 45-50 bin liralık olan model var ya, evet onu da unutun. Çünkü karşınızda Watch Ultra 2 Wi-Fi var. Evet, yanlış duymadınız, Wi-Fi diyorum ve bu saatimiz Wi-Fi'ye bağlanabiliyor. Wi-Fi'ye bağlanabilen bir cihaz neler yapabilir? Instagram'a girebilir, WhatsApp'a girebilir, oyun yükleyebilir, bir şey. İşte bu. Hepsini yapabiliyor. Bir elmadan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz Watch Ultra 2 Wi-Fi. Bakın, içerisinden böyle uygulamaların olduğu bir kitapçık. Saatimizin kendisi ve birbirinden şık ve güzel iki adet kordon. Hemen gözünüze çarpan bir şey var. Gördüğünüz gibi bir kere oldukça akıcı bir ekrana sahip. Bu akıcı ekranı birazcık aşağı doğru kaydırdıkça nabız, tansiyon, kendi içerisinde galeri, hafıza kaydı vesaire, bunları zaten biliyorsunuz. Uygulama mağazasına giriyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Facebook, WhatsApp ve birçok uygulama sizleri bekliyor. Mesela ben WhatsApp ve Subway Surf yükledim. Gelin birlikte Subway Surf oynayalım. Arkadaşlar, şaka gibi değil mi? Hemen tap to play diyelim. Oynamaya başlayalım. Ve gördüğünüz gibi oldukça akıcı. Şuna baksana ya. İnanılmaz. Hemen şöyle WhatsApp'ımızı da açalım. Gördüğünüz gibi kendi numaranızı girdikten sonra buraya buradan mesaj atabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Buradan mesaj atabiliyorsunuz. Bu saat tabii ki Türkiye'de ilk ve tek bir elma farkıyla sizlerle arkadaşlar. Ürüne ulaşmak için hemen bizlere mesaj atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.